Niçin kılacağız ya Rabbi diye sor, bunu da cevapsız bırakmaz Kur'an-ı Kerim. Genel itibariyle. Öyleyse biz şunu söyleyebiliyoruz. Siz neyi yapacağınızı ve o yapacağınız şeyi niçin yapacağınızı Kur'an'a sorarak öğrenebilirsiniz. Peki bu yeterli midir? Neyi yapacağınızı öğrendiniz. Niçin yapacağınızı da öğrendiniz. Bunun bir üçüncü aşaması var. Nasıl yapacağınızı da öğrenmeniz gerekiyor. Peki nasıl yapacağınızı Kur'an'a sorsanız öğrenebilir misiniz? İşte burada başka bir şey devreye girer. Sünnet devreye girer. Onun için bakın bizim fıkıh, İslam hukukunda edille-i şer'iyye dediğimiz bir kural vardır. Yani hukukun temellendirileceği delilleri, şeriatın delilleri dediğimiz şey. Nedir bunlar? Kitap, sünnet, icma, kıyas. Burada biz şunu görüyoruz. Neyi, niçin yapacağımızı Kur'an'dan öğreniriz. Onu nasıl yapacağımızı Peygamberimizden öğreniriz. Onu bize peygamber, yani sünnet bize anlatır, öğretir. Şimdi namaz üzerinden baktığımızda namaza soruyoruz. Ne yapacağız ya Rabbi? Kulluk sorumluluklarımızın günlük hayatımızdaki akışında yapacağımız şey nedir? Namaz kılacaksınız. Taha suresinde bu namazın günün 5 vaktinde kılınacağını. İnne salate kânet alel mu'minine kitaben mevgûte. Belli vakitlerde farz kılınmış bir ibadet olarak ve bu vakitlerin de Taha suresinde 5 vakit olarak işaret ettiği anlaşılıyor. Dolayısıyla günde 5 kere, 5 farklı vakitte namaz kılacaksınız. Tamam. Niçin kılacağız ya Rabbi? İşte orada cevabı Kur'an-ı Kerim veriyor. Ve akimis salate li zikri. Beni anmak için namaz kılacaksınız. Yani Cenab-ı Hakk'ı anmak için, hatırlamak için namazı kılacaksınız. İnne salate tenha anil fahşai vel münker. Namaz insanı kötülüklerden alıkoyar. Niçin namaz kılacağız ya Rabbi? Çünkü insanı kötülüklerden alıkoyar. Yani siz dünyanın kötülüklerine, hayatın işleyişi, akışı içerisinde karşılaşacağınız olumsuzluklara karşı daha dirençli, daha korunaklı olmak istiyorsanız namaz kılmak durumundasınız. Günde 5 kere Allah'ı anmak, Allah'ı hatırlamak durumundasınız. Aynı şekilde oruç ibadetine baktığımızda, hatta haftalık ibadetimiz olan cuma ibadetine baktığımızda orada da aynı şekilde bizi bir araya getiren, cuma ibadetimizin bir araya getiren, bizim sorunlarımızı birbirimizle paylaşacağımız bir zeminde bizi, camide bizi omuz omuza, yan yana, diz dize getiren ve bizi kaynaştıran, buluşturan bir işlevi olduğunu görüyoruz. Oruca baktığımızda aylık ibadetimiz, Aynı şekilde kütübe aleykumus siyamu kema kütübe alellezine min kablikum leallekum tettekûn. Sizden öncekilere farz kılındığı gibi oruç size de farz kılındı. Niçin ya Rabbi? Niçin ya Rabbi dediğimizde cevabını veriyor. Leallekum tettekûn. Takva sahibi olasınız. Sorumluluk bilinciniz artsın. Daha sorumlu davranırsınız. Diyanet İşleri Başkanlığımızın bu seneki Ramazan teması, ana teması sorumluluk bilinci. İşte oruç insanda sorumluluk bilincini geliştiren, arttıran bir işleve sahip. Böyle bir katkı sağlıyor insana. İnsan aç kalarak, önünde yemek var, yemiyor. İradesi güçleniyor, iradesini güçlendiriyor. Dolayısıyla oruçta da aynı gerekçeyi görüyoruz. Zekat ibadeti, aylık olarak yaptığımız zekat ibadetine baktığımızda orada da aynı şekilde bir gerekçelendirildiğini görüyoruz. Ne oluyor orada? Malınızı ve nefsinizi tezkiye etmek için malınızdan ihtiyaç sahiplerine hakkı olan lissaili vel mahrum, hakkun lissaili vel mahrum, o isteyenlerin ve istemeyecek durumda iffet sahibi olanların sizin malınızda hakkı var. Onu verirseniz ne olur? Malınız tezkiye olur ve nefisleriniz tezkiye olur. Arındırmış olursunuz. Bunun da bir sebebi olduğunu görüyoruz. Hac ibadetini aynı şekilde temellendirebiliriz, gerekçelendirebiliriz. Orada da bütün ümmeti orada adeta genel bir içtimaya toplayarak dünya Müslümanlarının meselelerinin orada görüşüldüğü, konuşulduğu bir büyük buluşma, büyük toplantı, mahşer provası adeta yapılıyor.